Özgür, ne işin var bu saatte burada?
Başım ağrıyordu da izin alıp erken çıktım.
Heh, geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim.
Ha, Aslı'yı da aldın o zaman bakıcıdan.
Aldım. Odasında ders çalışıyor.
Heh, iyi güzel.
Selin. Yine tonla ıvır zıvır almışsın. Kaç kere konuştuk seninle?
Maaşımla almadım ki. Patron ikramiye verdi, onunla aldım. Bak, sana ve Aslı'ya da aldım. Bak.
Ya pes diyorum artık sana, pes!
Ya tamam. Bak bunlar son, sana söz.
Bu kaçıncı sözün? Kendine çeki düzen ver artık. Lütfen.
Tamam dedim ya Özgür, tamam. Ne kadar büyüttün ya. Ya insanda bir damla tat keyif bırakmıyorsun ya.
Ne yaparsan yap. Ben biraz hava alacağım.
Bu ne kadar? Altı bin. Uf.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yarın bunları satarsam kredi kartına yatırırım. Biraz nefes aldırır bana. Alo? Evet benim. Avukat mı? Bankadan mı? Hanımefendi ben daha geçen gün altınlarımı bozdurup bu kartlara ödeme yaptım. Ya ne avukatı? Geçen ay mı yapmışım yani? Vallahi farkında değilim. Hayır nasıl bulayım ben o kadar parayı yarına kadar? Ne? Haciz mi? Yapmayın ne olur. Ya tamam cumaya kadar yatırırım ben o parayı. Allah'ım ne yaptım ben ya? Nasıl bulacağım beş bin lirayı? Allah kahretsin ya.
Allah'ım sen beni affet. Ne yapıyorsun? Çay getirdim.
Ev ilanlarına bakıyorum.
Var mı bir şey?
Bir iki tane buldum.
Parayı nasıl bulacağını düşündün mü?
Onları da yazıyorum. Ya annemlerden falan borç alsak. İşte evdeki altınları da satsak, peşinatı çıkarırız diyorum.
Ha, peşinat için yeter mi ki onlar?
Ya peşinat çok fazla değil ki zaten. otuz beş bin lira verirsek, işte ayda bin iki yüz lira vererek ev sahibi olabiliyoruz.
Hmm, ya.
Evet.
Kaç ay ödüyoruz?
yüz yirmi.
O kadar yıl taksit ödüyoruz yani.
Evet. Kira öder gibi. Üstelik ev bizim oluyor.
Ne bileyim, ya sence ev almak mantıklı mı gerçekten?
Konuştuk ya bunları. Sen de en iyisinin ev almak olduğunu söylemiştin.
Ya öyle de ödeyemezsek çok büyük sıkıntıya düşeriz.
Merak etme. Yuva kuranla ev alana Allah da yardım eder. Bana bak. Yoksa başka bir şey mi var?
Yok canım, ne olabilir ki? Sen iyice araştır. Hangisi iyiyse ona bakarız, olur mu?
Merak etme, bakıyorum zaten.
Selin abla, Engin Bey seni istiyor.
Beni mi?
Evet, ne oldu? Bir şey mi oldu abla?
Yo, ya hesap yapıyordum da ben. E niye telefon etmemiş?
Telefonunda bir sorun varmış, o yüzden.
Ha. Tamam, ben giderim yanına şimdi.
Tamam abla.
Yoksa Tülay beni görüp her şeyi anlattı mı? Allah'ım ne yaparım ben? Yoksa Engin Bey buraya kamera mı yerleştirdi?
Alo. Efendim.
Selin, hemen odama gel.
Hemen geliyorum Engin Bey.
Olamaz. Bu kadar da olmaz ya. Gel.
Buyurun Engin Bey.
Kızım sen ne yaptın?
Efendim? Efendim Engin Bey?
Bir de bilmezmiş gibi yapma Selin. Sana o kadar güvenmiştik. Yeni müdürümüz yapacak kadar. Kasadan para aldığın hiç anlaşılmayacak mı sandın?
Ben borç olarak almıştım. Paraya çok ihtiyacım vardı. Daha sonra yerine koyacaktım ben.
kırk beş bin lirayı mı? Tam tamına kırk beş bin lira ya.
Maaşımdan kesseniz.
Yok. O kadar uzun boylu değil. Bu şartlar altında seninle çalışamayız. Eşyalarını topla ve hemen burayı terk et.
Ne olur yapmayın Engin Bey. Ne olur yapmayın, bana bir şans daha verin lütfen. Lütfen bana bir şans daha verin lütfen. Yalvarıyorum size.
Sana son bir iyilik yapıyorum. Çaldığın parayı tazminatına sayıyorum. Hukuki yola da başvurmayacağız. Şu hale bak.
Ya daha bir ay önce seni şirketin müdürü yapmışlardı. Nasıl kovarlar anlamadım. Ya tamam uzatma. Biraz dinlenirsin. Sonra başka bir işe bakarız. Hem böylece evin peşinatı da hallolmuş olur. Tazminatını alınca evi de alırız. Ya hadi ama ağlama artık canım.
Özgür bak.
Ha canım.
Tazminat alamayacağım.
Ne? Neden?
Ya ben çok pişmanım.
Selin ne oldu? Neden pişmansın?
Ya hepsi benim yüzümden oldu. Ya hepsi kredi kartları yüzünden. Başlangıçta her şey o kadar güzeldi ki. Her istediğimi alıyordum. Sonra ödemeler birikti. Bir karttan nakit çekip diğerini kapattım. Sonra öbüründen çekip onu. Böyle devam etti. Ama bu çare olmadı. Borç hiç anlamadan çığ gibi büyüdü. Bankanın avukatlarından ardı ardına uyarılar gelmeye başladı. Eğer borcumu ödemezsem eve haciz yollayacaklarını söylüyorlardı. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Önce evdeki altınları satıp bir kısmını ödedim. Ama yetmedi. Bankalar sıkıştırmaya devam etti. Ben de asla yapmamam gereken bir şey yaptım. Kasadan para aldım. Ama sonra yerine koyacaktım. Ama koyamadım. Kasayı ben tuttuğum için gelen parayı döndürerek kullandım. Kapatırım sandım. Anlamazlar sandım.
Ya ben kendimden çok sana güvenirdim biliyor musun? Şu dünyada dürüstlük konusunda kimse eline su dökemez sanıyordum. Ya beni öyle bir hayal kırıklığına uğrattın ki. Allah'ım! Sen, sen bir hırsızmışsın.
Ya deme öyle ne olur. Ya pişmanım diyorum işte. Şeytana uydum. Allah beni kahretsin ki uydum.
Ya bütün her şey kredi kartları yüzünden oldu.
Seni kaç kere uyardım. Demek sürekli bana yalan söylüyordun. Ama artık buraya kadar. Bitti artık, anlıyor musun? Bitti!
Sen neler diyorsun Özgür ya? Ne bitti? <laughs>
Boşanıyorum senden.
Ya yapma Özgür lütfen. Bir kalemde silip atma beni lütfen. Ya ne olur kıyma bize.
Ben değil, bize kıyan sensin. Yarın boşanma davasını açıyorum. Boşanıyorum artık senden. Boşanıyorum!
Ya lütfen. Lütfen. Lütfen.
Selin. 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 Selin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu bana?
Tansiyonun düşmüş. Allah korusun daha kötü bir şey de olabilirdi dedi doktor. Böyle ani tansiyon düşmelerinde felce, hatta ölümlere bile rastlanıyormuş.
Keşke ölseydim. Ölseydim de sebep olduğum utancı da yanımda götürseydim.
Böyle söyleme Selin. Tamam. Tamam. Ağlama artık.
Öyle pişmanım ki. Öyle çaresiz. Sen de beni bırakıp gidiyorsun. Ama kızmaya hakkım yok. Ne diyebilirim ki? Yaptığım onca şeyden sonra.
Selin. Tamam, sakin ol. Bak göreceksin. Atlatacağız bunu birlikte.
Yani
Senden ayrılmayı istemiyorum. Ama...
biliyorum. Bundan sonra müsriflik yok. Bir daha şeytana uymak yok. Söz veriyorum.
Canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.